İncinecek hal kalmadı bende. Sana sadece bir tavsiye. Vedalar soğuk olur, sıkı giyin. Üşüyorum, duracağım burada. Gidişini seyredeceğim. Kıpırtısız, sakin gibi görüneceğim. Kavgasız olacak, fırtınasız olacak. Saçma sapan olacak. Organlarım birbirine vuracak. Arkandan sessiz bakacağım. Ben yine salağa oynayacağım. Hayalleri taştan bir sevdaydı bizimkisi. Kırılmazdı, yağmura kara dayanıklıydı. Çığ olup düşerdi de kendine zarar vermezdi, kopmazdı. Gidişler dönüşlere gebeydi de hep acıtırdı her el sallayış. Özlemler acıydı, yürek dabırsızdı. Her dönüş doğuştu aslında yeniden. Ölüp ölüp dirilmek değil de eriyince doğmaktı. Ama önce hayaller öldü. Gönlüme bir kor düşer. Gitme öyle zamansız. Önce hayaller biter, yanar külsüz dumansız. Acıyorum ya da acıyorlar. Elimde kalanları sayamıyorum. Nasıl sayabilirim? Ateş altında her yerim. Dokunulamıyorum, onarılamıyorum. Dona kaldım yanarken. Sadece acıyorum, acınılıyorum. Demişler inanmış, ağlayışları geçer sanmıştım. Ben bir maddeyim, bedenim var senden kalan. Benden götürdüklerini istemiyorum. Sen giderken sen olsaydın, benden gitmezdin. Sen olmadın belki de hiç. Bilmiyorum sensizliği. Baharlar hiç gelmez. Mevsim hep kış olur. Günlerime güneş doğmaz. Hislerim uyur. Takvimleri kopardım, attım sen giderken. Saatleri kırdım. Zamandan söz edilmesini istemiyorum artık. Kış, soğuk işte, herkese olduğu gibi. Derlerdi hep de inanmazdım. Vedalar soğuk olur, sıkı giyin. Ben bahardan kalmayım, sana yangındım ama sensiz üşüyorum ve uyuyorum hala. Dilimden hiç düşmez, adın hasret olur, yüreğimde sızı dinmez, gülmek güç olur. Acı işte, hangi hecesinden tutarsan tut, budur işte. Ne sancım diner, ne ağrım. Sattım üç kuruşa gülüşlerimi. Bak, gamze gamze dolmuyor yüzüm. Bak acı, bak yaş, bak soğuk.
Bakma, bakma, anlamayacak kadar uzağız artık. Ha, soğuk demişlerdi zaten ama yapamayacak bir şeyim yoktu. Sonunu bile bile lades dedim ben. Mahkumdun, mahkumdun. Ayrılıklar yara açar yara üstüne. Yağmur ağlar sensizliğe iç çekişime. Sensiz olmaz bu yerlerde, dünya dar olur. Eğer gidersen bu aşka, bu aşka çok yazık olur. Gittin. Yüklemin öznesi mühim değil aslında. Gidildi. Onarılmaz yaralarımız var artık. Susuz tokluk arıyoruz belki de. Yazık mı oldu? Bilmem olur mu hiç? Sadece üşüdüğümü hissediyorum. Vedalar soğuk olurmuş. Ben yolculuklara senle çıkmaya alışkındım oysa.